Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün bu iki rengimi seçtim. Sizlere yeni sıralı bir tığ oyası modeli anlatacağım. Modelimi ilk kez yaptım. Yalan yok arkadaşlar. İlk kez bir model mendiline çıkardım. Şahane oldu arkadaşlar. Çok beğendim. Sizle de paylaşmak istedim. Siz de yapın. Siz de faydalanın. Çok güzel bir model. Video boyunca izleyin sonuna kadar. Yani pişman olmayacaksınız. Bu model böyle uzaktan bakıldığında da hafif iğne oyası tarzında şık bir model. Beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. İki rengimi seçtim. Bir tane petrol mavisi gibi bir rengi var. Bir de böyle pembenin bir tonu var. Bu yazmamla da uyumlu olacağını düşündüğüm. Bilmiyorum. Ben bu iki rengi yakıştırdım. Tığ numaram da 22 numara. Bu şekilde. Bugünkü modelim çok içime sindi arkadaşlar. Size de anlatacağım. Beraber örelim inşallah. Beni Instagram sayfam tığ oyalarımdan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram sayfamın linkini aşağıda yorumlarda sabitlerim. Yorumlar kısmına bakarsanız Instagram adresimi de bulabilirsiniz. Şimdi ben ikişer zincir ile şöyle öncesinde tığlamasını zaten yapmıştım arkadaşlar bu şekilde. Şöyle tığlamasını yapmıştım. Şurası düz yönü. Tığlama çok önemli. Güzel güzel tane tane tığladığınız zaman oyanız çok güzel düşer. Bu arada ip numarasını isteyen hanımlarımız olursa Altın Başak renk 20 numara pembe. Leylak numara petrol mavisi. Üzerinde petrol yazıyordu arkadaşlar. Numarası yok. Bu iki rengimi kullanacağım. Hemen başlamak istiyorum. Çok güzel bir model çünkü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İki sıradan, daha doğrusu tek sıradan oluşuyor. Üstüne pembe pembeyle çiçekler yapacağım. Alt sırası bu şekilde. Yazmanızın dört kenarını bu şekilde tek sıra halinde geçeceksiniz. Ben birazcık tabii ki başladım. Sıfırdan başlayanlar için, yani başlangıç aşamasında 4 zincir çekerek başlıyoruz. Ben burada yarım bıraktığım için bir tanecik zincir çekerek başlayacağım şimdi. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyen olursa şu anda hemen alsın ekran görüntüsünü. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi sıfırdan başlangıcını anlatıyorum. Dediğim gibi benim gibi ben şu an modelin ortasından başladığım için bir tanecik zincir çekeceğim. Sizler sıfırdan başlıyorsunuz. Yazmanızı kenarına, tığ battısına tığınızı sabitledikten sonra şöyle tığ battıya 4 tane zincir çekin. 4 tane zincirinizi çektikten sonra benim yaptığım kısma geliyoruz. Bir tane zincir çekiyorum bu şekilde. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şu arkayı da boşaltayım ki ekran tam gözüksün. Evet, başlıyorum. Bir tane zincirimi çektim. Ufak bir örümcek yapıyorum. Çok büyük olmasın. 1 santim uzunluğunda olması yeterli. Aşağıda tığ battısında ikinci tığ battısına batıyorum. Kapattım. Bir zincir çekip oyamın arkasına dönüyorum. Örümceğimin üstteki iki telinden girip buraya sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, yukarı doğru çıkıyorum. 3, 4. 4 sık iğnesi yaptım gördüğünüz gibi bu şekilde. Ardından üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ön tarafa geldim. Şuradaki yapmış olduğum sık iğnelerden bir ikincisinin içerisine bir sık iğnesiyle batıyorum. Ve bu 5 zincirimi buraya sabitliyorum. Sonrasında bakın 5 zincirimi buraya sabitledikten sonra bir tane zincir çekiyorum. Yine örümcek yapıyorum. Başa döndük şu anda. Örümceğimi aşağıda bir ikincisine batıp sabitledim. Bir zincir çekip oyamın tersine dönüyorum. Örümceğimin şuradaki, şöyle göstereyim. Evet. Üstteki iki telinden girdim. 1, 2, 4 sık iğnesi yapacağım. 3, 4 tane sık iğnesi yaptım. Bakın. Üstüne 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Ön tarafa geldim bu şekilde. Şuradaki yapmış olduğum sık iğnelerden bir ikincisinin içerisine girdim. 5 zincirimi sabitledim. Bu benim çiçek yuvam arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Yine bir örümcek yapıyorum. Aşağıda tığ battısında bu şekilde ikincisine batıp bunu sabitliyorum. Sürekli aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincir çekip oyamın tersine dönüyorum. Buradaki örümceğimin iki telinden tutup 4 sık iğnesi yapıyorum yukarı doğru. 4 tanesini yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir ön tarafa geldim. 1, ikinci sık iğneye girdim. Kapattım. Böyle. Şöyle arkadaşlar bakın çok güzel olmaya başladı. Sonrasında bir zincir çekip yine bir örümcek yapıyorum. Ardından tığ battısında ikincisine sık iğnesiyle batıp bunu sabitliyorum. Bakın şöyle bir göstereyim ne yapmışız. Yazmanızın dört kenarını aynen bu şekilde geçtiğinizde tane tane çok şık bir görüntü ortaya çıkıyor. Üstüne çiçek yapmak istemezseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ama üstünde şuradaki yuvaları çiçekler yapınca çok daha güzel bir görüntü oluşuyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani videoyu kapatıp gitmeyin. Videomuzu beraberce izleyelim. Şık, şahane bir model. İşinize de çok yarayacağını düşünüyorum. Ve ütüsü de çok kolay olan bir model. Devam edelim, birazcık daha yapalım. Bakın aşağıdayım. Bir zincirle arkaya dönüyorum. Buradaki örümceğimin içinden girdim. Bu şekilde yukarı doğru sık iğneleriyle çıkıyorum. Böyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. Ön tarafa geldim. Sık iğnemin ikincisinden içine girip batıp kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bir örümcek yapıyorum. Tığ battısında dibine batıp bunu kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Arka tarafa geçiyorum. Böyle döngü devam ediyor arkadaşlar. Yazmamızın dört kenarını böyle geçiyoruz. Şu anda 4 tane sık iğnesi yapıyorum bu örümceğimin üstteki iki teline. Altta tek tel bırakıyorum. O tek tel de bu şekilde zaten geçiyor arkadaşlar. Böyle.
Üstte 4 sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Ön tarafa geldim. Bir tanecik şöyle ikinci sık iğneye batıp kapatıyorum. Üzerine bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Burada bırakmak istiyorum ben. Bu kadar yeterli. Şöyle bir görüntüsü oluşuyor zaten. Hatta burada ben bunu kopartayım ki sökülmesin. Bu şekilde yazmanızın dört kenarını geçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz ama bence üstüne pembe çiçeklerle ya da farklı renkte yazmanıza göre olan çiçeklerle çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Şöyle sabit tutuyorum. Ekran görüntüsünüzü alın. Almak isteyenler. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Üstünün yapımına geçeceğiz. Üstü daha güzel arkadaşlar. Yani çiçeklerini yapınca daha güzel böyle canlı bir görüntü oluşuyor. Elimi ipimi dolayarak başlıyorum. Çiçekleri çok kolay bu arada arkadaşlar. Bir tane zincir çekerek başlıyorum. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ben arkadaşlar. Başlangıçta bakın şu kısımda aralarda ikişer tane boş tepe bırakacağım. Yani birinciye yaptıktan sonra iki tane boş bırakıp diğerine yapacağım. Şunu şöyle bir yapayım ben. Bakın sıfırdan başlangıcını anlatıyorum. Yuvaya girdim. 3 zincir çekiyorum. Bir doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki uzatarak tepeye 4 zincir çektim. Şöyle aradan girdim, kapattım. 3 zincirle aşağıya iniyorum. Dibine bunu kapatıyorum. İlk yaprağım hazır. Şöyle sağ tarafa doğru çektim bunu. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir doladım. Dibine battım. Önce bir, pardon. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Tomurcuk yapıyorum. 1, 2, 3 zincirle tekrar dibine batıp kapatıyorum. Yine 3 zincirle yukarı çıktım. 3 tane çiçek yaprağı oluşturacağım. Şu anda üçüncüdeyim görmüş olduğunuz gibi. Bir doladım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincirle dibine batıp kapatıyorum. Bir zincir çekip şöyle kopartıyorum. Makasım şu an yanımda değil, o yüzden öyle koparttım. Böyle bir çiçek yaprağı oluşuyor arkadaşlar. Hemen diğerlerine de yapayım ben. O zaman oya kendini daha çok belli edecektir. Şöyle. Hemen bakın ilkini yaptık ya arkadaşlar. Arada iki tane boşluk bırakıyorum. Sizler 3 tane 4 tane de bırakabilirsiniz. Şu bir iki tanesini boş bıraktım. Üçüncüsüne giriyorum. Çünkü arada boşluk olursa daha güzel durur. 3 zincir çekerek başladım. Bir doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki.
Şöyle yanlış oldu. Tekrar yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine 4 zincir çektim. Arasından girip tepeye tomurcuk yaptım. 3 zincir çekip hiçbir şey yapmadan direkt dibine batıyorum. İlk yaprağım hazır. Bu şekilde. Tekrar 3 zincir, bir doladım, dibine battım. Uzatarak yukarı doğru çıktım. Trabzanımı yaptım. Ardından tepesine 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 3 zincirle aşağı doğru indim. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 3. yaprağımı yapacağım çünkü şimdi. Bir doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Arasından girdim, kapattım. 3 zincirle dibine batıyorum arkadaşlar. Ve bir tanecik zincir çekip 3. yaprağımı da tamamlıyorum. Bunu da böyle koparttım. Bir bakalım ne yapmışız. Bakın bu şekilde çiçek yapraklarımı da yaptım. Şöyle hoş bir görüntü oluşuyor. Oyamızın mantığı bu şekilde. Ben kalanlarını da kamera arkasında devam edeyim. İplerini de yakayım arkadaşlar. Videomuza final verelim. Bu şekilde yazmanızın dört kenarını geçiyorsunuz. Kamera arkasında tamamladım. İplerini yakmadım. Şöyle öncesi sonrası yapmak istedim. Bakın bu öncesi arkadaşlar. Bu öncesi. Bu da sonrası hanımlar. Modelimizin iplerini yaktım güzelce. Tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok hoş bir model oldu. Böyle farklı iki rengi de kombinleyince çok şık durdu. Şu anda ışıktan birazcık yansıyor. Parlıyor. Aslında çok daha böyle sakin, güzel duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelim böyle. Umarım beğenirsiniz. Ne düşünüyorsunuz modelim hakkında? İlk kez denedim. Gerçekten ilk kez denedim. Bir örnek mendili üstün körü çıkarmıştım. Baktım ki çok güzel oluyor. Sizlere de anlatmak istedim. İnşallah bu videoma da artı 1000 beğeni gelir. Önceden hep 500 beğeni istiyordum. Bu sefer de 1000 istiyorum. Bakalım gelecek mi? Bir de bazen yorumlara yazıyorsunuz kaçıncı like olduğunu. Atıyorum 50. like işte ya da 100. beğeni, 101. beğeni, 225. beğeni, kaçıncı beğeni de geldiyseniz. Yani sizleri tanımış oluyorum böylece. Çünkü ben kanalıma abone olanları göremiyorum. Yani hesap olarak göremiyorum. Ancak siz yorum falan yazarsanız görebiliyorum hesapların. Dediğim gibi yorum yazarsınız elimden geldiği kadar dönüş yapmaya çalışırım. Bugünkü modelimiz de böyle hoş bir modeldi. Yapın, yaptırın, sevdiklerinizle paylaşın. Gelecek videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.